Türkiye'nin <clears throat> Kıbrıs'ta barış, kardeşlik ve özgürlük için giriştiği harekat bu sabahın erken saatlerinde başlamıştır. Tarih boyunca verdiği kahramanlık ve insanlık örnekleriyle yüce ulusumuzun şerefine şeref katan Türk Silahlı Kuvvetleri her hazırlığını yapmış, her olasılığı göze almış olarak bu harekatı başlatmış bulunuyor. Çok sayıda Türk birlikleri şimdiden Kıbrıs'a esenlikle ulaşmışlardır. Kıbrıs topraklarındaki görevlerinin başındadırlar. Başka birliklerimiz de dalga dalga Kıbrıs'a doğru akmaktadırlar. Türk Silahlı Kuvvetleri ateş açılmadıkça ateş etmeyeceklerdir. Savaş için değil, barış için Kıbrıs'tadırlar. Kıbrıs'ı istila için değil, zorbaca bir istilaya son vermek için Kıbrıs'tadırlar. Gün ağarırken başlattıkları harekatla Türkleri de Rumları da yeni baskı rejiminin karanlığından kurtaracaklar, aydınlığa kavuşturacaklardır. <clears throat> Kıbrıs'taki son Yunan harekatı yalnız bir hükümet darbesi değildi. Onun da ötesinde bağımsız Kıbrıs Devleti'ni temelinden yıkmayı amaçlayan ve Kıbrıs Cumhuriyeti'nin yasal dayanakları niteliğindeki anlaşmaları çiğneyen bir hareketti. Türkiye'nin davranışı ise bir garantör devlet olarak uluslararası anlaşmalara göre Kıbrıs'ın bağımsızlığından, toprak bütünlüğünden, anayasal düzeninden sorumlu bir devlet olarak Türkiye'ye düşen bir yetkinin ve görevin yerine getirilmesidir. Türkiye bu harekata geçmeden önce başka her çareyi denemiştir fakat sonuç alamamıştır. Bilindiği gibi Türkiye <clears throat> Yunanistan'la arasındaki her sorunu müzakere yoluyla çözmeye çalışmak, her alanda <clears throat> Türk-Yunan işbirliğini gerçekleştirmek üzere girişimlerde bulunmuştur fakat karşılık görememiştir. Kıbrıs'ta zorbalıkla ve meşruluk dışı yollardan yaratılan kuvvet dengesizliği bu harekatla giderilmiş olacaktır. O zaman, <clears throat> ancak o zaman Türkiye hakkın değil kuvvetin dilinden anlayanlarla Kıbrıs sorunu içinde müzakereyi kabul edecektir. Yalnız Türklerin değil, müstevli durumundaki kendi soydaşları elinde özgürlüklerini ve can güvenliklerini yitiren Rumların da kurtarıcısı olarak Kıbrıs'a giden kahraman Türk Silahlı Kuvvetleri'ni, bütün ada halkını ve yüce Türk ulusunu Allah korusun. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kıbrıs'taki zaferi haklılığın zaferi olacaktır, barışın zaferi olacaktır, kardeşliğin, özgürlüğün zaferi olacaktır. Türk'ün yalnız savaşçılığını değil, insanlığını da bir kez daha bütün dünyaya gösterecektir. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kıbrıs Barış Harekatı kutlu olsun.
Dedim ben nereye ne veriyorum oraya?
Kıbrıs Türk Kuvvetleri Belediyesi Başkanı.